Evet değerli engelsiz android nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Android için basit notlar uygulamasını inceleyeceğiz. Nasıl dosya yöneticisi ve kişiler, e, arayüzü sade ise bu uygulamanın da arayüzü sade. Şöyle bir kısaca hemen bakalım. Sonra videoyu kapatıp gidelim.
Notlar. Notlar. Yeni not oluştur düğme.
Burada yeni not oluştur var.
Sıralama ölçütü düğme.
Sıralama ölçütü ve diğer seçenekler var.
Diğer seçenekler düğme. Yapılacak listesi boş.
Bir de yapılacak listesi var burada.
Yeni yapılacak listesi ögeleri ekle.
Yeni yapılacak listesini öğe ekleyin diyor.
Checklist fab düğme.
Şimdi sizde şöyle bir olay var.
Yeni not oluştur düğme.
Onu söyleyeceğim.
Checklist metin tanıma kontrol listesi muhteşem.
Kontrol listesi muhteşem. Çok güzel.
Varsayılan.
Şimdi
Yeni not sıralama ölçüt diğer seçenekler düğme.
diğer seçenekler deyip önce bir ayarlara bakalım.
Pop-up pencere. Tamamlanan ögeleri kaldır.
Tamamlanan öğeleri kaldır.
Paylaş.
Yani yapılmışlar listesinde varsa işte, ee, ya bittiyse artık yapılacak listesindeki işiniz buradan kaldırıyorsunuz. Tarihine göre zaten girdiğiniz için o tarihten sonra bu seçeneği işaretlerseniz otomatikman yapılacaklar listesinden git-, gitmiş oluyor yani.
Tamam, paylaş.
Paylaş, kısa yol oluştur, notu kilitle, dosya aç, dosya olarak aktar, yazdır ve ayarlar hakkında ve yeni diğer uygulamalarımız var.
Kısa yol oluştur. Notu kilitle. Dosya aç. Dosya olarak aktar. Yazdır. Ayarlar. Hakkında. Diğer uygulamalarımız.
Şimdi, e, sizin başınıza şöyle bir şey gelecek, onu söyleyeyim. Bu uygulamayı ilk indirdiğiniz anda sizde otomatikman klavye açılacak.
Hakkında. Ayarlar.
Bunu istemiyorsanız hem ayarlarına bakalım hem de o özelliğini göstereyim.
Ayarlar. Geri dön. Ayar. Renk özelleştirme.
Renk özelleştirme zaten diğer uygulamalarda olduğu gibi bunda da var.
Renkli. Widget renklerini özel. Genel.
Widget renklerini özelleştir.
İngilizce dilini kullan seçili değil seçim kut.
Hayır.
Yazı tipi boyutu yüz yüzde.
Yazı tipi boyutu yüz yüzde. Bu görsellikle ilgili.
Metin.
Metin.
Kelime sayısını göster seçili seçim kutusu.
Kelime sayısını göster.
Bağlantıları ve e-postaları tıklanabilir yap seçili seçim kutusu.
Bağlantı ve e-postaları tıklanabilir yap. Bu bende işaretli değildi. Ben kurduktan sonra işaretledim. Size de aynı şekilde işaretlemenizi tavsiye ederim.
Sabit genişlikli yazı tipi kullan seçili değil seçim kutusu.
Bunlarla oynamadım ben arkadaşlar ya. Burası, e, biraz da görsele dayandığı için pek kurcalamadım buraları.
Klavyelerin gizli modunu kullan seçili değil seçim kutusu.
Klavyelerin gizli modunu kullan.
Sözcük kaydırmayı etkinleştir seçili seçim kutusu. Hizalama sola.
Hizalama sola.
Başlangıç. İmleci notun sonuna getir seçili seçim kutusu. Başlangıçta klavyeyi göster seçili değil seçim kutusu.
Az önce bahsettiğim işte başlangıçta klavyeyi göster. Bunu işaretlerseniz, yani işaretini kaldırırsanız,
Başlangıçta klavyeyi göster seçili seçim kutusu.
pardon işaretlerseniz bu uygulamayı her açtığınızda otomatikman klavyeniz açılmış olacak.
Başlangıçta kaydetme.
Kaydetme.
Notları otomatik kaydet seçili seçim kutusu.
Notları otomatik olarak kaydet.
Başarıyla kaydedildi mesajlarını görüntüle seçili seçim kutusu.
Bu bende seçili değildi. Ben bunu işaretledim.
Geçiş.
Geçiş.
Notları dışa aktar.
Notları dışa aktar.
Notları içe aktar.
Ya da içe aktarabilirsiniz.
Yedeklemeler.
Yedekleme de aynı şekilde.
Otomatik yedeklemeleri etkinleştir seçim. Geri düğme. Ayarlar.
Şimdi geri çıktım.
Geri düğme. Notlar.
Sizlerle bir tane not oluşturup kapatalım.
Checklist fa düğme. Yeni yapılacak listesi ögeleri ekle.
Şuraya bir gelelim.
Yapıla diğer sıralama ölçütü. Yeni not oluştur düğme.
Yeni not.
Eti, Türkçe, Türkiye, yeni not türü. Etiket metin alanı düzen. Yeni not türü. Metin notu, yeni not türü. Metin notu seçili değil radyo düğmesi. Yapılacak listesi seçili radyo, iptal düğme. Yapı, metin notu seçili, işaretli değil.
Şunu metin notu yapalım.
Yeni not türü. Etiket metin alanı düzenleniyor.
Ee, ne yapalım buna?
S, S, dot S, S, B, N, S, A, sınav, C, V, sınav, boşluk sınav, S, S, O, S, B, N, son, I, sonu, O, C, C, sonuç, M, O, D, R, S, K, L, sonuç, Shift, A, sonuçla, E, L, sonuçlar, dot S, sonuçları, genel bak, geri, tamam düğme, notlar, Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, klavyesi gizli, sıfır.
Sınav sonuçları. Maksat maksat sallamak. Dur bakalım. Tamam.
Metni buraya girin metin alanı.
Şimdi buraya da metin gireceğiz.
Video. Sınav sonuçları. Diğer seçenekler düğme.
Bu video, aa, bir de video var.
Sınav sonuçları. Video. Metni buraya girin metin alanı. sıfır. Metni, video.
İşte deneme için oluştu.
Yapılacak listesi boş.
Ta.
Video. Sınav sonuçları.
Bu sonuç. Ha, bu metin, bir dakika. Bu metin notu bakın.
Sınav sonuçları.
Sınav sonuçları dediğim.
Video. Metni buraya girin. sıfır.
Şuraya bir metin girelim.
Metni buraya girin. Türkçe, Türkiye, Türkçe Q, O, O, N, M, on, A, ona, ona, W, E, L, Omar, Omar bir sıfır Gokta, Omar bir sıfır Goktas, genel bakın, geri düğme, bir.
Yaz ya. Yaz şuraya. Yaz. Dur.
Omar bir, video. Genel bak, geri düğme.
Kaydet.
Türk, Omar bir sıfır Goktas, et, gmail nokta com metin alanı.
Tamam.
bir. Sınav so, video.
Yeni notlar bildirimi sınav sonuçları notu başarıyla kaydedildi.
Bakın duyduğunuz gibi kaydettiğim anda sınav sonuçları notu ya kaydedildi. Ya farkındayım, saçma sapan bir şey girdim buraya da alakası olmayan bir şey. Şimdi yapılacak listesi boş diyor.
Yapılacak listesi boş. Video.
Video, sınav sonuçları.
Sınav sonuçları.
Bu arkadaş seçili zaten.
Diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklerden notu yeniden adlandır, paylaş, kısa yol oluştur, dosya aç.
Pop-up, notu yeniden adlandır. Paylaş. Kısa yol oluştur. Notu kilitle. Dosya aç. Dosya olarak yazdır. Notu sil. Ayarlar.
Tamam, sil dedim.
Notu sil. Sınav sonuçların sil düğme.
Sildim.
Notlar.
Bu gitti. Kullanırsınız, kullanmazsınız. Ee, birçok alternatif uygulama var zaten. Ben yine de kısaca bunu da size göstermek istedim. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.